Sabah kalkıyorum, maillerime bakıyorum. Telefonuna mesajlar geliyor. Yapay zeka benim adıma kendi kendine kredi çekmiş gibi görüyorum. Ama o da ne? Bunu yapan yapay zeka değil. Memleketimizdeki ahlaktan nasibini almamış bir takım insanlar. Ve dolandırıcılık ve bilgilerimizin elle tutuşması, elden ele yayılması bir yana bu koskocaman bir toplumun kendi kendini imha etme sürecinin resmen başlangıç noktası. Belki çoktan başladı ama bu kaçıncı seviye bilmiyorum. Şimdi her şey güllük gülistanlık gibi görünüyor. Öyle mi? Tabii ki değil. Yapay zekanın hayatımıza girdiği fırsatlar ve tehlikeler üzerine ve insanlarımızın ahlakı ve toplumumuzun gidişatı üzerine birkaç kelam etmek, birkaç bir şeyler söylemek gerekli. Yapay zeka o kadar zeki ki kendini bile şaşırtabilir demiş bazı arkadaşlar. Tabii ki ben de bu konuda hemfikir olabilirim. Ama yapay zekayı da programlayan, kodlayan insan ve insandaki ahlak. Bir noktada yapay zeka, makina bizden daha zeki hale gelirse o zaman biz mi daha üstün olacağız yoksa bizim ürettiğimiz, ortaya çıkardığımız makineler? Ray Kurzweil'e bir önce bahsettiğimiz göre singularity yani tekillik kavramı iki bin kırk beş yılında gerçekleşebilir. Bu tahmine göre sadece yirmi yıl sonra yapay zeka bizden çok daha zeki bir canlıya dönüşebilir. Peki o zaman ne yapacağız? Hatta soru şöyle olmalı belki de. Şimdi ne yapıyoruz ki o zaman ne yapacağız? Hatta soruyu biraz daha tersine döndürebilir, şöyle bir şey soru, sorabiliriz. Biz geçtiğimiz yıllarda gelecek öngörüsü konusunda yüz yıl, iki yüz yıl öngörü hesaplar ve yüzde elli, yüzde altmış yanılma paylarıyla geleceği aşağı yukarı öngörebilirdik. Yapay zekanın ve makinelerin, hatta içimizdeki bu yapay zekayı olağanüstü kullanma becerisinde insanların becerisindeki insanlarla birlikte, ki özellikle bunlar ahlaki normlardan ve kültürel yozlaşmalardan oldukça nasiplenmiş insanlar olduğu zaman biz artık üç gün sonrasını bile tahmin edemez olduk. Gün gelecek yapay zeka bizden daha akıllı olacak diyorduk.
Ve bugün maalesef yapay zeka bizden çok daha ileri gibi bazı konularda. Ya ahlak konusunda da aynı beceriyi bizden alırsa o zaman çok şey karışır gibi. Yapay zeka işlemlerimizi elimizden aldığında insanlar sadece oturup PlayStation mı oynayacak? Ya da yapay zeka bütün işlerimizi elimizden aldığında bakkaldan ekmek almayı veya aldığımız ekmeği fırında üretmeyi veya ekmeği üretilen fırının yapıldığı makinayı veya o makinenin yapıldığı makinaları yine aynı şekilde onlara bıraktığımızda tıpkı geçtiğimiz günlerde bir ülkenin askeri olarak başka bir ülkeye bataryaların içine patlayıcı koyup patlattığı gibi makineler bütün insanlığı bir anda güm diye patlatamaz mı? Eğer o da bizim kadar, bazı insanlarımız kadar ahlaktan ve güzellikten yoksunsa bu pekala olabilir. Kaldı ki makineler dediğimizde zaten duygu, fikir veya içsel duygulardan, yoksunluktan bahsediyoruz. Öyleyse geriye ne kaldı? Geriye sadece önde olmak veya öne çıkmak. E, bunu da hali hazırda gayet de güzel yapıyorlar gibi duruyor. Sonuç olarak yapay zeka hem dostumuz hem düşmanımız. Yanı başımızda bulunan arkadaşlarımız, dostlarımız gibi. Veya uzakta bilgilerimizi çalıp bizim üzerimize e, kredi çeken insanlar gibi. Veya birbirine düşman iki ülkenin elindeki bütün varsayımlarla karşıdaki çocuk, kadın, büyük, küçük demeden saldırması gibi. Bence hiç etik değil ve böyle olmamalı da. Olmaması gerektiğini düşünüyorum. Son olarak William Shakespeare'den şöyle bir söz alıntılamak istiyorum, bir şiir alıntılamak istiyorum. Bu şiirle bitirelim. Kaybettiğin yerde bekleme. Güçsüzler öyle yapar çünkü. Sana kapanan kapıyı bir daha çalma. Kapanan kapıyı acizler çalar. Unutma ki bu aşağılık dünyadasın. Kötülüğü baş tacı etme. İyiliği çılgınlık sayan dünyada. Şunu iyi bil ki işine geldiğinde şeytan da kutsal kitaplardan örnekler verebilir. Ve cehennem boş. Şeytanların da hepsi burada. Her düşünceni dile getirme. Sana yakışmayan hiçbir şeyi, hiçbir düşünceyi hayata geçirme. Samimi ol fakat asla basit davranma. Huzur ancak gökyüzünde vardır. Biz ise yeryüzündeyiz. Utan ey çağ!
Soylu insan yetiştirmez oldum. Arama boşuna bulunmak istemeyeni. İnsanlar göründüğü gibi olmalıdır. Eğer değillerse hiç görünmesinler daha iyi. Kader mi aşkı kovalar yoksa aşk mı kaderi? Kimseler çözemedi bu bilmeceyi. Hoşça kal. Değerin çok yüksek. Tutamam seni. Sen ancak görenleri seversin. Bense körüm. Sen ne kadar kalsan da geliyorsun benimle. Ben ne kadar gitsem de kalıyorum seninle. Öğret bana, nasıl unutulur düşünmek? Oysa benim ruhumda savaş var. Durmadan ölüyor içimdeki insanlar. Boğ kendini yüreğim. Dilimi tutmak gerek. Sevgiler, selamlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Çok da söylenecek bir şey yok gibi.